sıfır küçüktür x'ten, x küçüktür y'den olmak üzere x yılında yaşları toplamı yirmi olan iki kardeşin y yılında yaşları toplamı aşağıdakilerden hangisi olur diye sormuş. Şimdi tablomu çiziyorum. Birinci kardeş ve ikinci kardeşten oluşacak bir tablo. Bu ilk başta x yılı ve y yılını ayrı ayrı düşünmemiz gerekiyor. X yılındaki yaşları A artı B. Yani A artı B'nin toplamının yirmi olduğunu sorunun ilk kısmında bana vermiş. Şimdi aradan kaç yıl geçti bunu bilmem gerekiyor. Y daha büyük olduğu için aradan geçen yılı Y eksi X ile gösterebiliriz. O zaman Y yılındaki birinci kardeşin yaşı A'ya Y eksi X'i ekleyerek bulmuş olurum. İkinci kardeşin yaşını ise B'ye yine Y eksi ekleyerek bulmuş olurum. Ve iki kardeşin Y yılındaki yaşlarının toplamını istediği zaman A var, B var. İkisinin toplamı zaten yirmi yapacak. İki tane artı Y var. iki tane eksi X var ve bu işlemleri yaptığımızda yirmi artı iki Y eksi iki X şeklinde gelecektir. Yani sorumuzun doğru cevabı E şıkkında mevcut olacaktır.